Aydın Güler'le ikiniz hani söylüyordunuz ya, onu, onu kaldırmışlar bu şeyde YouTube'dan. Sen mi kaldırdın onu?
Onu Orhan, Orhan Yaşar attıydı.
Onu
Ben fırçaladım onu, o kaldırdı demek ki.
o kaldırdı onu.
Ha.
Orada hani senin şeylerin var ya, hani şey olmaz diye bilmiyorum tabii aranız ne?
YouTube'da bize bir tane şey açacağım, kanal açacağım. Oraya videolarını atabilirsin. YouTube'da onlar durabilir.
He tamam. Şey, layıklı çal, iki dakika bir, üç dakika layıklı göster, ondan sonra kapat.
Üç bir mi bitti?
Canlı yayın.
Bilerek atmadılar değil mi?
Ama ha canlı yayın.
Adamı biçti. Penaltıyı vermedi.
Hangisi?
Maç oynanırken VAR'dan geldi bu. Şimdi penaltı verdi. Şuraya bak. Bak ne yapıyor, bak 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 bak.
Adam topu kurtarıyor.
Çık oradan. Bir geri gel. Buradan bir geri geleceğim aynen. O az önceki yayın. Bir geri çık buradan. Çıkayım mı?
Ele gele eledin güzelin yollarını. Ele gele eledin güzelin yollarını. Anlatayım dinleyin güzelin huylarını.
He. Bir, bir gösterebilirsin yani Allah Allah.
Anlatayım dinleyin güzelin huylarını. Sevdim bir güzel kızı, halen da pişmanım. İşte ben ha bu yüzden güzellere düşmanım. Esmerlere lafım yok, sarışına düşmanım. Görürsün bir güzel kız, dersin yesem ağzını. Görürsün bir güzel kız, dersin yesem.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Kolay gelsin, hayırlı işleriniz olsun.
Sağ ol abi, sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, kiminle tanışıyorum? İsminiz nedir?
Evet abi, benim adım Nizam Başkan. Namı diğer, namı diğer Fikri Başkan.
Nizam Başkan. Fikri Başkan.
Aynen.
Resmiyette hangisi geçiyor?
Resmiyette Fikri ama e, civarda herkes.
Fikri. Buradaki insanlar Nizam olarak biliyor.
Evet, evet.
Nizam Başkan ne işle uğraşır?
Evet abi, Nizam Başkan Genelde gurbetçi ama şu son dönemlerde yaklaşık işte yedi sekiz yıldan beri e, burada bu tarım aletleri üzerine e, hayvancılık namına kullanılan her türlü alet edevatın tamir işini yapıyorum. Haricen lastik tamiri, haricen işte kaynakçılıkla meşgul oluyorum. E, şu anda mevcut işte yolumuzu yapan firmanın da aynı zamanda e, ustalığını yapıyorum.
Hı hı.
E, bu şekilde.
Gurbet dediğinizde gurbet e, nasıl, nerede geçti gurbet hayatı? Ne, ne işle meşgul oldunuz gurbette?
Gurbette çeşitli çeşitli faaliyetlerde bulunduk. Yani biz e, e, makine operatörlüğü yaptık, beton pompa operatörlüğü. Ondan sonra birkaç yerde tabii tamir üzerine çalıştık. Ve son halimiz bu şekilde. Burada ikamet ediyorum.
Ben mesela e, burası Yakçukur, e, Tonya ilçesine bağlı Yakçukur Mahallesi.
Evet.
Ben ilk defa bu binaya geliyorum ve burada bir tamircinin olduğunu ben yeni öğrendim.
Evet.
O zaman insanlarımız da öğrensinler.
Evet abi.
Tonya'nın Yakçukur Mahallesi'nde hangi tür araç, gereçlerin ne tür, biraz detaylı bilgi alalım, ne tür tamiratlar yapılıyor, insanların da bilgisi olsun, böylece müşteri de kazandıralım.
Şimdi, evet abi, eyvallah. Şimdi abim öncelikle burası tabii e, ana yolumuz da yeni yapılması hasebiyle işte Beşikdüzü Tonya güzergah üzeri olduğu için e, insanların lastik ihtiyacını karşılayabiliyoruz, tamir ihtiyacını. Haricen e, civarda tarım faaliyetlerinde kullanılan her türlü çapa makinesini, e, bunu tamir, bakım, sıfırdan revize işlemlerini yapabiliyoruz. E, haricen yine hayvancılıkta kullanılan ne bileyim yayıktı, elektrikli krema makineleri, e, sağma makineleri, sağım makineleri, e, bunların her türlü e, tamirini yapıyoruz.
Nizam Başkan bunların tamiratını nerede, nasıl öğrendi?
Nerede nasıl öğrenili? Öncelikle şunu söyleyeyim. E, bir şeyi sevmezseniz öğrenemezsiniz.
Evet.
E tabii küçüklüğümden beri benim e, böyle tamir, mekanik işlerine merakım vardı. Ben daha önceden bisiklet tamirciliği yapıyordum köyde fahri olarak.
Hı hı.
E, tabii e, çalıştığımız her yerde bu gibi mekanik e, tecrübelerden istifade ettik. E, Çıraklık Eğitim Merkezi'nden ben kalfalık belgemi aldım.
Hı hı.
E, yani bir işi sevmeniz gerekiyor. Sevmezseniz öğrenemezsiniz. Her türlü bilgiye muhtacım. Yani hiç beni alakadar etmeyen bir bilgiye dahi izlerim, öğrenirim. O işin mantığı nedir? E, teknik detayları nedir? E, bu doğrultuda çok e, emek sarf ediyorum öğrenmek için. E, günden güne, günden güne insan kendini geliştirebiliyor.
Geliştiriyorum kendimi.
Aynı.
Peki gelen müşteri hiç yapamadığınız olup da geriye boş gitti oldu mu? Yani tamir edemeyip de.
Şöyle e, arz edeyim. Yani Sonuçta ben de bir başka e, çalışan işletmelerden e, şey alabiliyorum, destek alabiliyorum. E, şöyle izah edeyim. Bir motor ustası her şeyini kendisi yapamaz. Söker, parçalar, e, götürür ilgili motor yenileme merkezine.
Hı hı. Hı hı.
E, işte her türlü işin bir ustası vardır. Pompacı, pompasını pompacı bakar. İşte atıyorum e, bloğunda, işte yatağında, krankında bunları revize etme yerleri ayrıdır.
Hı hı.
E, onları farklı bir usta bakar, ilgili şeyleri yapar. Ondan sonra usta alır, toplar, gel, e, alır, gelir, toplar müşterisini o şekilde garantili bir e, işçilikle beraber teslim eder.
Evet.
E, yani bu şekilde, işleyişimiz bu şekilde.
Peki Nizam Başkan yalnız mı çalışıyor burada yoksa var mı elemanları, yardımcıları?
Aslında yalnız çalışmıyorum çünkü bu civarda ne kadar genç varsa hepsini buraya davet ediyorum. Kendi çocuklarım dahil olmak üzere her türlü alet, edevatı kullanmalarına müsaade ediyorum.
Hı hı. Yani öğrenmelerine yardımcı oluyorsunuz.
Öğrenmeleri için evet, burada ben mesela olmadığım zamanlarda işte birisi yolda kaldığı zaman hemen komşunun çocuklarını gönderiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Gidin lastiğini sökün, alın, tamir edin.
Ha.
Yani hepsi e, bayağı bir teknik bilgiye sahipler.
Hı. Hı hı.
Ama gençlerimizden şikayetim var. Gençlerimizden şikayetim şu, e, yani mesleği sevmiyorlar. Oysa altın bilezik, istediğin zaman bozdur bozdur ye. Bunu bilmiyorlar esasında. Yani hepsine özel ekstra ilgi gösteriyorum. Ee, özel ekstradan emek gösteriyor, emek veriyorum. Öğrensinler, e, kendi hayatlarına bir meslek edinsinler, topluma faydaları dokunsun, ülkemize katma değer yaratsınlar. Ama istediğim, arzu ettiğim noktada değildir yani.
Peki Nizam Başkan'dan sonra çocukları bu işi devam ettirecek mi yoksa Nizam Başkan'dan sonra Yakçukur'da bu iş bitecek mi?
Benim,
Bu malzemeler ne olacak?
vallahi şöyle söyleyeyim. Benim benim çocuğum, ailecek bir şey yapımız var. Bizim bir sanatsal bir yapımız var.
Tamirat üzerine bir yatkınlık.
Babamın uğraşı farklıdır. E, Atıyorum.
Baban mı?
Tabii evet, babam kendisi.
Bir gösterelim de babanı. Merhaba abi.
Aynen.
Merhaba, hoş geldiniz.
Gel oğlunun yanına gel sen de görün o zaman.
Bu bu da bu da ağabeyimin, ağabeyimin.
Bu kız torun mu? Aa, yeğen.
Aynı.
Evet.
Ee, babam da aynı şekilde sanatkar. Bu ahşapla ilgileniyor. E, ne bileyim bel sapı, işte kazma sapı, balta sapı, bu gibi şeylerle keser sapı erbaptır.
İşimiz düşer yani ona.
Evet, bu konularda erbaptır.
Maşallah abi tanıyorum. Simayen tanıyorum onu.
E, dediğimiz gibi benim benim oğlum bu gibi şeylere meraklı ama tabii e, ben de hiç şey yapmıyorum. E, zamanımı esirgemiyorum. İşte aletimi, edevatımı esirgemiyorum. Öğrensin. E, hem okuyor aynı zamanda. İlgi alanı neyse ben emeğimi, uğraşımı o yönde çocuğuma sarf etmek isterim ama büyük çocuğumun bu konuda bayağı şeyi var, istek ve arzusu var yani.
Biraz Nizam Başkan'ın da özel hayatına girelim. Nizam Başkan evlidir. Kaç çocuğu var?
Evet, benim iki tane erkek evladım var.
Allah bağışlasın. Kaç yaşlarında?
Amin. Bir tanesi on üç yaşında, bir tanesi dokuz yaşında.
Ha, küçükler daha.
Evet, biri e, okul hayatları var.
Okul hayatları var.
Biri İskenderli'de ilköğretimde okuyor. Bir tanesi de Tonya'da okuyor.
Nizam Başkan'ın eşi Yakçukur'dan mı?
Eşim Yakçukur'dan. Benim aynı zamanda akrabam.
Hmm.
Bizim kondakçı e, sülalesinden diyelim. Onlar da bizim halamızın çocukları.
Hı. Hı hı.
E, nasibimiz öyleydi.
Nizam Başkan Yakçukur'da yaşamaktan, burada iş yapmaktan memnun mu?
Şimdi şöyle arz edeyim abim. E, tanıdık yerde tanıdık insanlara hitap etmek çok güzel bir şey. E, tanıdık insanlara hizmet etmek gerçekten çok güzel bir şey.
Bazen zor olabiliyor ama.
Ama ama kesinlikle e, bunu herkes başaramaz. Bunu herkes başaramaz. Bunu çok gönlü olarak söyleyebiliriz ama yani tanıdık yerde tanıdık insanlara hitap etmek gerçekten zordur yani.
Maddi açıdan bir sorun yaşıyor musunuz? Ticari anlamda yani para alamama, işte ayıp olur, komşudur, akrabadır, yakındır falan.
Maddi açıdan yani hayır, yani civarda evet, e, bu insanların ihtiyaçlarını gidermek e, bir vatandaş olarak benim boynumun borcudur. Çünkü eğer bir meziyet bende var ise, eğer bir alet, edevat, bir e, sabır bende var ise bunu vatandaşa, köylüme, komşuma, akrabama bunu e, ben e, sunarım. Ama dediğim gibi yani zor oluyor. Yani tanıdık yerde esnaflık gerçekten zordur.
Yapmak zordur. Evet.
Kesinlikle. E, yabancı bir yerde olsam ister istemez daha farklı olabilirdi ama ben burada kalmaya, burada sabit ikametgah sahibiyim. Burada kalmaya ben niyet ettim. Ee, o şekilde insanlara hizmet vermeye çalışıyorum.
Anladım. Ben e, dediğim gibi Yakçukur'da böyle bir tamir yerinin olduğunu ben yeni öğrendim. Bu vesileyle insanlar da öğrenmiş olsunlar.
Evet.
Tonya'nın Yakçukur e, mahallesinde her türlü e, edavat, tamirat anlamında var.
Eyvallah abim, teşekkür ederim. İçeriği görebilirsiniz içeride benim. Evet.
E, son olarak insanlara, Nizam Başkan, Yakçukurlulara, Tonyalılara, Trabzonlara, yakın çevredeki insanlara ne söylemek ister?
Ne söylemek isterim? Öncelikle herkese selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Yolu düşen varsa her şeyden önce buranın doğasını gezmek isteyen, görmek isteyen insanlar varsa buyursunlar, hem misafirimiz olsunlar. Öyle bir coğrafyada mağduriyet yaşamazlar hiçbir şekilde. Ee, yani geldikleri her şekilde ben onlara icabet ederim. Ee, tabii ki biz dışarıdan gelecek olan insanların eşini dostunu da davet etmesini isterim. Bu coğrafyayı başka yerlerde bulamıyorlar. Bu yakın canlılığı da başka yerde bu kadar belki bulamayabilirler. İşte tanıtılması gereken bir sürü yerlerimiz var. Bu konuda da biz ayrıca yardımcı olmak isteriz ama yani bulunduğumuz bölgeye gelen olursa teknik olarak herhangi bir sıkıntıya kalmaları halinde her anlamda biz yine yardımcı oluruz. Gelsinler, buyursunlar.
Eyvallah. Nizam Başkan tanıdım, e, memnun oldum. E, öncelikle böyle bir işi e, bu tarafta yaptığınız için ben de memnun olmuş oldum.
Ben de memnun oldum abi. Teşekkür ederim abi.
E, hayırlı işleriniz olsun, bol kazançlarınız olsun, bol müşteriniz olsun.
Eyvallah.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
E, kendinize iyi bakın. Kolay gelsin diyorum.
Ben de teşekkür ederim abi. Sağ olun. Böyle bir imkanı bize sundunuz. İnsanlara bizi tanıtma fırsatı sağladınız. Teşekkür ederim abi.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Sağ olun.
Kolumdaki saati sen kırabilir misin? Sen kırabilir.
Benim yerimde olsa çalar da söyler misin, çalar da söyler. Ha buradan aşağı pleniş, pleniş edeceğim. Ha buradan aşağı pleniş, pleniş edeceğim.
Cebine cebine hacı. Hayır.
Tamam seni ufağım, ben mi düşüneceğim, ben mi düşün. Tamam seni ufağım, ben mi düşüneceğim, ben mi düşün. Kaldırın kadehleri, kaldır şerefe olsun, kaldır şerefe.
Hadi bakalım. Afiyet olsun.
En kötü günlerimiz dayma neşeli olsun, dayma neşeli.
Ya bu senin değil mi? Kaldır beraber olsun. Beraber olsun. Öyle tek başına içme.
En kötü günlerimiz dayma neşeli olsun, dayma.
Ha, tek başına içme.
Para beni tabanca, benim de, benim de kuturuyu. Para beni tabanca, benim de, benim de kuturuyu. İpek peştemalını kancala tuturuyu, kancala tuturuyu.
Fark etmez.
İpek peştemalını kancala tuturuyu, kancala tuturuyu.
Doldur doldur daha tam altına.
Para belli tabanca, atayı tırak tırak,
İlker.
He.
Hayri şunu doldur sen.
atayı tırak.
Şunu doldur. Dolu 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 dolu.
Para belli tabanca, atayı tırak tırak, atayı tırak.
Çok iyi akıyor. Dolu dolu. Doludur belki. Durayım bakayım.
Doludur, dolu, Karda beyaz kolları başım altına bırak, başım dolu.
Değil değil değil. Dolu. Dolu dolu. Doludur dolu. Ha şey bu dayı. Şey bu dayı.
O bilir bilir.
Al.
Var ol Seyfo. Devam. Devam.
Dolu bitir.
Hazır onu hayriye doldursun nasıl?
Kolumdaki saati sen kırabilir misin, sen kırabilir. Benim yerimde olsa çalar da söyler misin, çalar da söyler. Ha buradan aşağı pleniş, pleniş edeceğim. Ha buradan aşağı pleniş, pleniş edeceğim.
Cebine cebine hacı. Hayır.
Tamam seni ufağım, ben mi düşüneceğim, ben mi düşün. Tamam seni ufağım, ben mi düşüneceğim, ben mi düşün. Kaldırın kadehleri, kaldır şerefe olsun, kaldır şerefe.
Hadi bakalım. Afiyet olsun.
En kötü günlerimiz dayma neşeli olsun, dayma neşeli.
Ya bu senin değil mi? Kaldır beraber olsun. Beraber olsun. Öyle tek başına içme.
En kötü günlerimiz dayma neşeli olsun, dayma.
Ha, tek başına içme.
Para beni tabanca, benim de, benim de kuturuyu. Para beni tabanca, benim de, benim de Turuyu, İpek peştemalını kancalar tuturuyu, kancalar.
Fark etmez yani.
İpek peştemalını kancalar tuturuyu, kancalar.
Doldur, doldur daha daha
Para belli tabanca atayı tırak
Hayır.
İlker.
tırak
He.
Hayri şunu doldursan, şunu doldur.
atayı tırak.
Dolu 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 dolu.
Para belli tabanca atayı tırak tırak atayı tırak.
Çok iyi yapıyor. Dolu dolu. Doludur belki, durayım bakayım.
Doludur, dolu, dolu,
Kartal
Dolu.
dolu.
beyaz kolları başımı altına bırak, başımı.
Dolu, dolu. Doludur, dolu.
Doludur, dolu. Ha, Seyfu dayı. Seyfu dayı. O bilir, bilir.
Al.
Var ol Seyfo. Devam. Devam.
Dolu bütün.
Hazır onu Hayriye doldursun.
Kolumdaki saati sen kırabilir.